I'm screaming, fuck them niggas who hated our money affiliated. Speculating me land, it must have got me mistaken with lame niggas. No, you.
Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Pompala pompala.
Minyonlar doldu.
Evet, ekiple ilk oyun. Ekibe de bak.
Ekip şimdiden pes etti amına koyayım. Beni çek. Oğlum Franco'nun hasara bak. Orospu çocuğu nasıl vuruyor?
<laughs> Böyle ekibin amına koyayım.
Adalet mülkün temelidir. Tekrar etmemi ister misin?
Gel bari orman dönek, bunlar bize bir şey aldırmaz.
Üzerinde adım yazılı bir kurşunum var.
Nana da bize gidip genge gelecek.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir
Yengeçler mi?
Almışlar.
adam. Sadece halkın
Ne vuruyor la uzaktan?
Gördün ha, az daha çektiydi.
yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Kanka ben bir kaslıyım da.
Şerefini dinle ufaklık.
Çalar mıyız onu?
Şöyle bırak da Franco şöyle. Çalamadım mı?
Çalamadım.
Ağzına.
Maşallah.
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Kanka benim dört olmam bekleyecek.
Aynen.
Giremeyecek. Yoksa hiç sıkıntı yaratacaklar.
Hadi bakalım.
Bir tane çıktı.
Aa, Franco gitmiş. Gel şuna bak.
Silahını at ve teslim ol.
Çaldırmayak da. Kaç. Yapma. Salak.
Tutturamadı la, tutturamadı. <laughs> Çok geç bastık.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Hmm.
Hadi az kaldı.
Hadi ilk video diyorum.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Piç Hanzo'yu gösterdi. Gerçi ilk, ilk pick de bizdeydi lan. Niye öyle oldu?
Salmadı Clint.
Açılın. Clint geldi.
İlk kan.
Adaleti hisset. Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları suçlama.
Bir düşmanı katlettin.
Ha şöyle.
Adaleti hisset.
Onu da aldık.
Girme girme.
Kule altı girersen onu keserim ben.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Minyon girsin de.
Bana vuruyor.
Şimdi bak.
Gel altın alak kanka, boş ver. Hadi ilk oyun ilk galibiyet.
Açılın. Clint geldi.
Böyle dediysek yeniliriz ama.
Düşman katledildi.
Ne altın aldık la.
Adaleti hisset. Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Kanka kaç. Bu beni keser.
Şu an kalsın.
Adaleti hisset.
Ölmek istemiyorum.
Adalet mülkün temelidir.
Ben gidiyorum.
Tekrar etmemi ister misin?
Takım arkadaşın katledildi.
Kestiler mi?
Estiler tabii.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları suçlama.
Mide çökecekler.
Düşman katledildi.
Bak mide çöktüler.
Hmm.
Kaçtı Allah'tan.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Layla nerede? Burada.
Adaleti hisset.
Ne hasar vuruyorum la.
<laughs> Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Bir düşmanı katlettin.
Adaleti hisset.
Buraya mı geliyorlar?
Aç orayı.
Açtım açtım.
Şerifini dinle ufaklık.
Takımın bir kule yıktı.
Allah mı la şunu?
Adaleti hisset. Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Vurmayı dene.
Ben vuruyorum, kestim neredeyse. Geldim, ölme.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Cana bak çabuk.
Adaleti hisset.
Seri katil.
Ya yapma. Kanka seni sen kurtardın ha. Onu alırız la, gel.
Ha gidelim gidelim.
Gel.
Adaleti hisset.
Oğlum.
Tüh.
Geldiler bak.
Kaç kaç kaç.
Silahını at ve teslim ol.
Kanka ben base atıyorum.
<laughs> Daire pompaladı.
Kana susamış.
Kucaklayacak.
Düşman katledildi.
Bir de çok var.
Layla'yı indiririz. O gelir buraya.
Üzerinde adın yazılı bir kurşunum var.
Gelmedi.
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Takımın bir kule yıktı.
Adaleti
Takım arkadaşın katledildi.
Gel kanka.
Durdurulamıyor.
Aşağıdalar lan. Bekleyek mi şurada?
Ulti hazır.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Ee, gelmiyorlar.
Baran açık.
Adaleti hisset.
Gel çıkak.
Takım arkadaşın katledildi.
Üstünde gidiyor.
Düşman katledildi.
Hisset.
Kuleniz yıkıldı.
Girecekseniz alacağım bu altı.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Ne hasar vuruyorum lan.
Kaçın beni kestiler zaten.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Hanzo birini almasın.
Adalet mülkün temelidir.
Tamam.
Tekrar etmemi ister misin?
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Oyunun başlığı hazır usta.
Aynen. Ya karşı takım da Hanzo olmazsa daha rahat alırdık yani.
Kurşunlarımdan hızlı mısın? Adaleti hisset.
Çaldı sağda.
Açılın. Clint geldi.
Ben öldüm. Beni çektiler.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ama salaklık yaptılar. Herkes bana vurdu.
Geçti.
Silahını at ve teslim ol.
Lan oğlum onlar da Hanabi varmış şimdi görüyorum.
Ana vallahi ben de ilk defa gördüm lan. Çift A D C'ye girmiş lan bunlar.
Üzerinde adın yazılı bir kurşunum var.
Hiç bakmadım bile karşı rakipte. Düştü.
Kuleniz yıkıldı.
Kuleler gidiyor.
Hmm.
Adaleti hisset.
Kuleyi savun. Düşman katledildi. İkide iki. Buraya kadar.
Bizimkileri çektiler.
Adaleti hisset.
Geliyorum bekle.
Rakipsiz. Seri katil. Buraya kadar. Takımın bir kule yıktı.
Duvar rüzgarı çıkayım mı?
<laughs> Kaçabilirsin. Adaleti hisset.
Bak bak burada.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları suçlama.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Silahını at ve teslim ol.
Geri çekil.
Adaleti hisset. Adalet hepinizi kucaklayacak.
Geri çekil.
<laughs>
Geri çekil. Geri çekil.
Geldi.
Oğlum Franco nasıl salladı oradan lan?
Şerifini dinle ufaklık.
Ben de anlamadım.
Üçümüzün arasından salladı, hiçbiri tutmadı lan.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Öleceğim lan.
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki.
Çok iyi.
Adaleti.
Durdurulamıyor.
Çok çok iyi. Dayro ilah oldu kanka.
Evet.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları suçlama.
Lord alırdılar da aslında geç kaldı.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Öfkemi sınama evlat.
Üstte iyi farm var.
Adalet mülkün temelidir. Tekrar etmemi ister misin?
Toplan! Toplan! Yoldayım.
Adaleti hisset.
Yok mu ultin?
Yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Adaleti hisset.
Takım arkadaşın katledildi.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Takımın bir kule yıktı.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Zırh delme.
<laughs> Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Niye girdin?
Kuleniz yıkıldı.
Girmedim lan, kaçtım. Kaçarken da ulti attım.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
Oğlum Hanabi nasıl vuruyor böyle?
Adaleti hisset.
Takım arkadaşın katledildi.
Geri gel geri.
Aldığımız oyunu vereceğiz bak ha.
Kuleniz saldırı altında.
Üzerinde adım yazılı bir kurşunum var.
Oğlum sakin ol lan.
Düşman lordu katledildi.
Ne diyorsun lan sen?
Ezip geçti. Düşman katledildi.
Nerede lan o çocuk? İstersen nerede? Kaçtı girme.
Kuleniz saldırı altında.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi. Adaleti hisset.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında.
Geliyorum.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Düşman katledildi.
Ula çaldık la adamı kirli.
Saldır!
<laughs> Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Tamam, bu da bitti.
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi.
Anam.
Rakipsiz.
Nasıl hasar vurdu? Benim adam.
Hmm,
Adaleti hisset.
Canıma bak.
Adalet mülkün temelidir. Tekrar etmemi ister misin?
Kule açmamız lazım ortadan.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım. Adalet hepinizi kucaklayacak.
Şu, şu yukarıdalar yukarıdalar. Şu ortadalar.
Gel.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Var mı ulti? Oğlum gördün mü bu bizi? <laughs>
Kaç.
Buraya kadar.
Ya kanka ya.
Yok mu la?
Düşman kana doymuyor.
Ne yapıyor la bunlar geride?
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Haydut ne yapıyor amına koyayım adamın oynadığı izliyor mu? Sattı adam. Ya daha şimdi ne yapacağım?
Geri çekil. Arkadaşın katledildi.
Oğlum. Eşelek.
Açılın. Clint geldi.
Lord var, satmayalım bak. Ay anam.
Düşman kendini aştı. Düşman lordu katletti.
Gel la girme girme.
Adaleti hisset. Üzerinde adım yazılı bir kurşunum var.
Hanzo görecek şimdi.
Aynen.
Geri çekil.
O geride kaldı herkes.
Silahını at ve teslim ol.
Üst kuleniz saldırı altında.
Herifini dinle ufaklık.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Çölde yoluna çıkan yan adaleti hisset.
Ya dalın, Dairot dolanıyor adamın etrafından bir saat ya.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Kuleniz saldırı altında.
Alt kule gidiyor ya. Üst kule gidiyor.
Kuleniz yıkıldı.
Bunlar ne yapıyor ya?
Adalet mülkün temelidir.
Gir- girme kanka, geliyor.
Tekrar etmemi ister misin?
Kanka çök.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yok mu ultin?
Kuleniz yıkıldı.
Bozdu kanka.
Bir düşmanı
Alev atış yaptı.
Tamam öldü.
katlettin.
Adaleti hisset.
Burada.
Düşman katledildi.
La burada la. Oğlum cana bak, ananı sikeyim ya.
Düşman ezip geçiyor.
Erkek.
Buraya kadar.
Doğa rüzgarını yanlış yerde bastım yanlışlıkla.
Takım arkadaşın katledildi.
Benim gibi bir silahşöre çok
Ortak maşallah.
Bak bak badanga bak.
az kız karşı koyabilir.
Bak izliyor bak.
Bunun için onları suçlama.
Seri katil. İkide iki.
Maşallah dediğimiz üç gün yaşamıyor ya la. Dairota ilah dedik. Geliyorum, ölme.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben öldüm.
Buraya kadar.
Açamazdım zaten.
Düşman ikide iki attı.
Lord'u giriyorlar. Ha girecekler. Girdiler.
Silahını at ve teslim ol. Açılın. Clint geldi.
Lord'dalar mı la?
Bozdular Lord'u.
<laughs> Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Alayım mı Lord'u? Nereye alıyorsun Lord'u? Gel la gel la gel la.
Öldüm kanka.
Düşman kana doymuyor.
Gönderdim.
Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman lordu katletti. Geri çekil. Üssünüz saldırı altında.
Badank ne yapıyor? Gidiyor da Franco'ya ulti atıyor, görüyorsun ha.
Takım arkadaşın katledildi.
Sattım ben de kanka. Mal işte bunları.
Düşman ezip geçiyor.
Ha şöyle.